Adana'dan merhaba arkadaşlar. Bugün Adana'dayız. Muzlu süt içmek için Antep'ten geldik. Muzlu sütünü çok önerdiler. Burada Kazım Usta varmış. Büfe Kazım. Oraya geldik. Ee, insanlar akın akın geliyor ama Ramazan ayında olduğumuz için pek kimse yok. Şu an hemen ee, Adana Gazipaşa'da Kazım Büfe. Kazım Büfe'de tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün izin aldık ve içeriye aldılar bizi. Ee, herkes harıl harıl çalışıyor Ramazan olmasına rağmen. Burada gördüğünüz gibi içerisi şu şekilde dolaplar ve iki tane muzlu süt söyledik. Ee, abimiz bize muzlu süt yapacak. Hemen bakalım. Şu an gördüğünüz gibi. İsminiz ne abi?
Kemal.
Kemal. Burada burayı çok öneriyorlar. Burayı önermelerin sebebi ne acaba?
Buranın e, muzlu sütümüz meşhur, yengenimiz meşhur. Muzlu sütün içine buz, şeker ve süt giriyor. Sütümüz bakır kazanlarda kaynayarak köy sütü olarak geliyor sütlerimiz. E, şöyle gösterebilirim. Sütün özelliği sütün donmuş olması. Soğuk havada donmuş ondan sonra geliyor. Buz süt haline geliyor bunlar.
İnanılmaz gözüküyor arkadaşlar. Antep'ten geldim sırf bunun için. Sadece dört saat yol çektim buraya gelebilmek için. Sizi bekliyorum. İnsanlar da görebiliyorsunuz. Herkes sırada. Şu şekilde. Şimdi bizim muzlu sütümüzü bekliyoruz. Ve muzlu sütümü aldım. İnanılmaz bir yoğunluk var arkadaşlar Ramazan olmasına rağmen. Muz sevmeyen birisiyim ama muzlu süt inanılmazmış. Adana'daysanız Kazım Büfe'ye şöyle göstereyim. Uğramadan geçmeyin derim. İyi günler. Ee, yukarıda solda veya sağda tam olarak bilmiyorum. Abone ol butonu olacak. Ona basarsanız sevinirim.